Hepinize merhaba arkadaşlar. A V M'nin yeni halini görmek ister misiniz? O zaman başlayalım. Birinci katta noodle yeri ve taco yeri var. Ve aynı zamanda pizza yeri hala duruyor. Şarkı yeri değişti. Şarkı yerinde bir sürü mikrofon var ve aynı zamanda küçük kişiler için küçük bir tane mikrofon daha var. Ve aynı zamanda da koltuklar var. Bu kapıdan dışarı çıkabiliyoruz. Sinemada hiçbir değişiklik olmadı. Yukarı katta ise spor yeri ve mobilya satmak için bir yer var. Haber yerinde tek bir cam geldi. Ve aynı zamanda iki tane de kıyafet satmak için bir yer var. Burada da teknolojik aletler satma yeri var. Burada yoga ile dans yapabilirsiniz. Siz de A V M'nin yeni halini beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.